Evet. Şimdi arkadaşlar bugünkü dersimizin konusu tabii modern fiziğin önemli konularından biri olan Einstein'ın özel görelilik teorisi arkadaşlar. Einstein'ın özel görelilik teorisi. Tabii özel görelilik teorisinin mahiyeti nedir? Önce onu söyleyelim. Işık hızına yakın hızlarda hareket eden cisimlerde ve sistemlerde bazı fizik kanunları biraz farklı işliyor arkadaşlar. İşte hız gibi, zaman gibi, ivme gibi bazı kavramlar ışık hızına yakın hızlarda biraz farklı işlediği için bu konuyu anlamak için Einstein'ın oluşturduğu bir teori var. Buna biz görelilik teorisi diyoruz veya özel görelilik teorisi diyoruz. Bugünkü dersimizde işte bu olayı ışık hızına yakın hızlardaki fiziksel kavramlar, fiziksel nicelikler nasıl değişiyor, nasıl farklılıklar gösteriyor onu anlamaya çalışacağız. Ve Einstein'ın oluşturduğu teoriyi de burada anlamaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi bu konuyla ilgili neden özel görelilik teorisine ihtiyaç duyulmuştur? Neden bu konuya ihtiyaç duyulmuştur? Bunu anlamak için de birkaç tane deney var. Ondan bahsedeceğiz. İlk deneyimiz arkadaşlar paralel levhalarda hızlandırılan yüklü tanecikler. Biliyorsunuz paralel levhalar konusunu işlemiştik. Değil mi? Sol tarafta artı yüklü bir levha var. Sağ tarafta eksi yüklü bir levha var. İşte artı yüklü levhanın yanında böyle bir artı Q yüklü bir parçacık serbest bırakıldığında ne olmasını bekliyoruz? Hızlanarak, bu artı Q yüklü parçacık hızlanarak, enerji kazanarak ne yapmasını bekliyoruz? Eksi yüklü levhaya şöyle bir V hızıyla çarpmasını bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu levha V hızıyla şeye çarparken bu konuda tabii ki ne var? Matematiksel bağıntılar var. Bir kere artı Q yüklü parçacığa bir enerji veriliyor. V potansiyel farkı altında. Tabii buradaki büyük V nedir? Potansiyel fark anlamına geliyor. Hızla karıştırmamak lazım. Hızla karıştırmamak lazım. V potansiyel farkı altında parçacığın kazandığı enerji ne kadar? Q çarpı V kadar. Peki bu kazandığı enerji nereye gidiyor? Tabii ki kinetik enerjiye dönüşüyor. Karşı levhaya çarptığında hızı nedir? Küçük V kadar. Yani kinetik enerjisi ne oluyor? 1 bölü 2 m çarpı V kare oluyor arkadaşlar. Tabii biz potansiyel farkı arttırdığımızda ne olmasını bekleriz? Enerjinin ve hızın ne yapmasını bekleriz? Artmasını bekleriz. Potansiyel farkı iki katına çıkarırsak. Yani ne olacak potansiyel farkı iki katına çıktığımızda? Parçacığın kazandığı enerji Q çarpı 2V kadar olacak. Hızı ne olacak arkadaşlar? Yine 1 bölü 2 m çarpı bu sefer hız ne olacak? Kök 2 katına çıkacak. Kök 2 çarpı V'nin karesi olacak arkadaşlar. Şurası V.
Anladık mı arkadaşlar? Yani enerji 2 katına çıkınca ne oluyor? Hız da ne oluyor? Kök 2 katına çıkıyor. Peki enerji 4 katına çıkarırsak ne olur? Q çarpı 4V, bu kazanılan enerji. 1 bölü 2 M çarpı 2V'nin karesi oluyor kazandığımız kinetik enerji. Yani enerji 4 katına çıktığında hız ne oluyor? 2 katına çıkıyor. Bu normal koşullarda olmasını beklediğimiz şey. Yani ışık hızından çok küçük hızlarda, yani günümüzün bizim yaşadığımız ortamlarda olması gereken böyle. Peki ışık hızına yakın hızlarda ne oluyor? Işık hızına yakın hızlarda ne oluyor? Şu bağıntıda sorunlar çıkmaya başlıyor arkadaşlar. Nasıl sorunlar çıkmaya başlıyor? Mesela potansiyel farkı 4 katına çıkardığımızda. Tabii burada çok yüksek potansiyellerden bahsediyoruz. Yani bir yüklü taneciyi ne yapmamız lazım? Böyle ışın hızına yakın hızlara yaklaştırmamız lazım. Yani 100 bin volt, 200 bin volt, 300 bin volt gibi çok yüksek potansiyellerden bahsediyoruz. Potansiyeli 4 katına çıkardığımızda hız ne oluyor? 2 katına çıkmıyor mesela. Hız ne oluyor? 2 katına çıkmıyor. Ne oluyor? İşte 2V olmuyor da ne oluyor? 1,2V oluyor. 1,2V oluyor. Yani 2 katına çıkmasını beklerken çok az bir artış meydana geliyor. Peki potansiyeli 9 katına çıkardığımızda ne olacak? Q çarpı 9V olacak kazanılan enerji. Kinetik enerjinin de ne olmasını beklersin? 1 bölü 2 M çarpı 3V'nin karesi olmasını beklersin. Yani hız 3 katına çıkması lazım. Hız 3 katına çıkmıyor, ne oluyor? 1.3V oluyor mesela. Yani çok az bir artış meydana geliyor. Demek ki buradan anlıyoruz ki ışık hızına yakın hızlarda kinetik enerji ile hız arasındaki ilişki, bizim bildiğimizden biraz daha farklı diyebiliriz. Dolayısıyla özel görelilik teorisine ihtiyaç duymamızın sebeplerinden biri nedir? Bu paralel levhalar arasında ışık hızına yaklaştırılan yüklü taneciklerle ilgili deneyler bu konuda bize çok önemli bir ipucu veriyor diyebiliriz. Meseleyi anladık mı arkadaşlar? Yani sormak istediğiniz bir şey varsa tabii ki sorabilirsiniz. Ben anlamadım meseleyi diyorsanız da tabii diyebilirsiniz yani. Burada anlaşılmayan bir şey varsa sorabilirsiniz. Emre Gülen anladım diyor. Peki Kemal de anladım diyor. Yani hız beklenen kadar artmıyor. Tabii bir sorun daha var. Mesela ne kadar uğraşırsak uğraşalım bu paralel levhalar arasında yüklü tanecikleri ışık hızına kadar çıkaramıyoruz arkadaşlar. Yani ne yaparsak, yani ışık hızını geçsin istiyorum yüklü tanecik. Ne kadar enerji verirsem vereyim taneciğin hızı ışık hızı olmuyor. Mesela 0.99 C oluyor mesela. Işık hızının %99'una ulaşıyoruz ama ışık hızının bir üstüne veya ışık hızının tam katına ne yapamıyoruz? Ulaşamıyoruz. Böyle de bir sorun var diyebiliriz. Biliyorsunuz C ışık hızı neydi? 3 çarpı 10 üzeri 8 metre bölü saniyeydi. İşte bu hıza yaklaştırabiliyoruz yüklü tanecikleri ama bu hızı geçmesini sağlayamıyoruz. Evet, ikinci bir deney daha var. Bu yüklü tanecik ışık hızına yakın hızlarda bir sorun olduğu ile ilgili bir deney. O da Michelson-Morley deneyi arkadaşlar. Michelson-Morley deneyi, değil mi? Işığın nasıl bir ortamda yayıldığına dair anlamak için yapılmış bir deney aslında.
Biliyorsunuz mekanik dalgalar ne de yayılabilmek için maddesel ortamlara ihtiyaç duyuyorlardı. Yani su dalgası suya ihtiyaç duyuyor yayılabilmek için. Ses dalgası yayılabilmek için havaya ihtiyaç duyuyor. Yine yay dalgası yayılabilmek için yaya ihtiyaç duyuyor. Benzer bir durumun ışık dalgaları içerisinde de geçerli olduğunu düşünüyorlar. Yani yıl ne zaman? 1800 yılların sonları. Yani bu deney ne zaman yapılmış? 1887 yılında yapılmış ilk kez. İlk kez. Yani işte o zaman padişah kim? İkinci Abdülhamit. Atatürk de muhtemelen nedir? 6 yaşlarında falan. İlkokula başlamış. Yeni başladığı dönemde. Yani nasıl maddesel dalgalar maddesel bir ortama ihtiyaç duyuyorsa ışık da bizim göremediğimiz, algılayamadığımız bir ortamda yayıldığını düşünüyorlar. Bu ortama da eter diyorlar arkadaşlar. Eter. Duydunuz mu bilmiyorum. Eter. Eter Türkçesi esir arkadaşlar. Esir. Şöyle yazalım. Türkçesi esir dediğimiz ışığın eter denen ortamın titreşimleriyle ve titreşimleriyle yayıldığını düşünüyorlar. Tabii eter dediğimiz ortam nasıl bir ortam? Tüm uzayı, evreni kaplayan, böyle havaya benzeyen, atmosfere benzeyen gezegenlerin, gök cisimlerin, yıldızların bu eter dediğimiz ortamın içerisinde yüzdüğü, tamam mı? Yüzdüğü. Yani balıklar suyun içerisinde nasıl yüzüyorsa gök cisimleri de yıldızlar da eter dediğimiz veya esir dediğimiz ortamın içerisinde yüzdüğünü düşünüyorlar. Yani esir dediğimiz ortam tamamıyla durgun, mutlak bir şekilde durgun. Gök cisimleri de o eter dediğimiz ortama göre hareket ettiğini düşünüyorlar. Ve dünyamızın bu eter dediğimiz ortama göre nasıl hareket ettiğini anlayabilmek için de Michelson ve Morley dediğimiz o zamanın bilim adamları 1887 yılında bir deney tasarlıyorlar. Bu deneye literatüre Michelson-Morley dediğimiz deneyi diye geçiyor arkadaşlar. Deney düzeneği kabaca böyle bir şey. Şu solda gördüğümüz deney düzeneği kabaca böyle bir şey. Tabii deney düzeninde parçacıklar var. Mesela deney düzenindeki parçacık mesela sağ tarafta tabii bu düzenekte baktığımız zaman doğuya karşılık geliyor. Doğuya. Şöyle doğu da yazalım. Bir tek renkli bir ışık kaynağı var. Onun hemen karşısında bir tane ayna var arkadaşlar. Ayna. Böyle nerede o da? Batıda. Şöyle batıda. Sonra yine güney tarafta da bir başka bir ayna daha var. Güneyde. Ortada da yarı geçirgen bir ayna var. Şöyle yazayım yanına. Yarı geçirgen ayna. Ayna var. Ve ışınların yaptığı, aynadan yansıyan ışınların yaptığı girişimi de ölçmek için bir tane de girişim ölçer var. Girişim ölçer var. Böyle bir deney düzeneği. Tabii deney düzeneği nasıl çalışıyor arkadaşlar? Size anlatmaya çalışırsak şöyle. Tek renkli ışık kaynağından çıkan ışınlar yarı geçirgen aynaya geldiğinde ışınlar ikiye ayrılıyorlar. Bir kısmı Doğrudan geçerek batıdaki aynaya çarparak geri yansıyorlar. Bir kısmı da tam yansıma yaparak güneydeki aynaya çarparak ne yapıyorlar? Tam yansıma yapıyorlar. Tam yansıma yapıyorlar. Ve aynalardan yansıyan ışınlar yine bu yarı geçirgen, şu yarı geçirgen aynanın bulunduğu yerde ne yapmasını bekliyoruz? Bir girişim deseni yapmasını bekliyoruz. Tabii bilim adamları için söylüyoruz. Tabii bu girişim deseni yaparken dikkat etmemiz gereken bir husus var. Dünyanın dönme hareketi, kendi ekseni etrafında dönme hareketi batıdan doğuya doğru bir V hızıyla olduğu için batıdaki aynaya çarpıp gelen ışın güneydeki aynaya göre ne yapacak? Yarı geçirgen ortama, yarı geçirgen aynaya daha hızlı ulaşmasını bekliyoruz. Yani ışının yarısı doğrudan geçip batıdaki aynaya çarpıp geri yansıyacak. Yarısı da güneydeki aynaya çarpıp geri yansıyacak. Dünya batıdan doğuya doğru döndüğü için, batıdaki aynadan gelen ışının daha çabuk geri dönmesini bekliyoruz. Tabii onlar öyle bekliyorlar. Dolayısıyla batıdaki ışın daha çabuk geldiği için batıdaki aynadan gelen ışınla güneydeki aynadan gelen ışın arasında bir zaman farkı olacak. Bu zaman farkı girişim deseninin birazcık kaymasına sebep olacak. Bu kayma miktarına bakarak da ne yapacağız? Dünyanın bu eter dediğimiz ortama göre nasıl döndüğünü, nasıl hareket ettiğini anlayacağız diye böyle bir deney planı yapıyorlar arkadaşlar. Yani deney düzeneğini ve deney planını anladınız mı bilmiyorum. Anlatabildim mi? Anladıysanız tabii ki bir okey yapabilirsiniz. Biraz anlaması zor gelebilir. Ama anlamadığınız noktaları sorabilirsiniz arkadaşlar. Esra anladım diyor. Teşekkür ederim. Evet Esra. Emre Gülen de anladım diyor.
Hocam kısaca bir daha anlatır mısınız? Kısaca.
Bir daha anlatalım. Tamam, çok güzel. Bir daha anlatalım. O zaman şekli baştan alıyorum. Baştan alıyorum. Şöyle yazdıklarımı sileyim. Şimdi deney düzeni şu. Deney düzeni şu. Doğu tarafta, deney düzeninin doğu tarafında böyle tek renkli bir ışık kaynağı var. Batı tarafta bir ayna var. Güney tarafta da bir ayna var. Onların ortalarında da böyle yarı geçirgen bir ayna var. Yani yarı geçirgen ayna ne demek? Gelen ışığın yarısını aynen geçirecek. Diğer yarısını da ne yapacak? Ayna gibi yansıtacak. Yansıtacak. Sistem böyle. Sistem böyle. Dolayısıyla mekanizmanın, yani onların planladığı çalışma prensibi şu arkadaşlar. Önce şu tek renkli ışık kaynağından bir ışık demeti ne olacak? Şu yarı geçirgen aynaya doğru hareket edecekler. Hareket edecekler. Bu yarı geçirgen aynaya hareket ettikten geldiklerinde ne olacak? Işık ikiye bölünecek. Işık ikiye bölünecek. Bir kısmı aynen karşı tarafta, yani batı tarafta bulunan aynaya gidecek. Bir kısmı ise ne olacak? Güneydeki yansıyarak güneydeki aynaya gidecek. Yani ışık ikiye bölünecek ve batıdaki ve güneydeki aynalara ne olacak? Çarpacak. Yansıyan ışınlar Geri dönüp, tamam mı? Şu yere geçirgen aynanın bulunduğu bölgede bir girişim deseni oluşturacaklar. Bir girişim deseni oluşturacaklar. Aynı Young deneyindeki gibi bir girişim deseni oluşturacaklar. Girişim deseni oluştururken yalnız dünya batıdan doğuya doğru hareket ettiği için, döndüğü için, dünyanın dönmesi biliyorsunuz kendi ekseni etrafında dönmesi nedir? Batıdan doğuya doğrudur. Dünya batıdan doğuya doğru döndüğü için batıdaki aynaya giden ışın daha çabuk gidip gelecek yani. Anlatabiliyor muyum? Yani batıdaki aynaya çarpıp geri dönen ışın güneydekine göre daha önce çarpıp gelecek ve girişim deseninde gelen ışınlar arasında bir zaman farkı olacak yani. Batıdan gelen daha çabuk gelecek, güneyden gelen biraz daha geç gelecek. Dolayısıyla girişim deseninde bir kayma meydana gelecek. Hani Young deneyinde de girişim deseninde kaymalar yukarıya veya aşağı doğru kaymalar oluyordu. Aynı onun gibi. Girişim deseninde de bir kayma meydana gelecek. Bu kayma miktarına bakarak dünyanın etere göre, eter dediğimiz maddeye göre nasıl bir hızla döndüğünü ne yapmaya çalışacağız? Anlamaya çalışacağız. Mantık tamamen bu. Anlatabildim mi Dalya? Anlaşılmayan bir şey varsa tabii ne yapabilirsin? Sorabilirsin. Anladım diyor. Başka? Herkes anladı mı arkadaşlar? Anlaması zor bir konudur, onu da söyleyeyim yani. Çok dikkatli dinlemek lazım. Anlaşıldığına göre evet, herkes okey yaptığına göre anlaşılmış gibi gözüküyor. Teşekkür ederim. Şimdi deney sonucunda ne oluyor onu söyleyelim. Deney sonucunda girişim deseninde bir kayma olmasını beklerken bakıyorlar ki her iki aynadan gelen ışınlar aynı zamanda geliyorlar. Yani batıdan gelenin daha önce gelmesini beklerken ne oluyor? Her ikisi de aynı zamanda geliyor ve bütün planlar suya düşüyor arkadaşlar. Yani beklenen bir zaman farkı oluşmuyor. Girişim deseninde bir kayma oluşmuyor. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz? Dünyanın eter dediğimiz referans sistemine göre, maddesel yapıya göre nasıl bir hızla döndüğünü ne yapamıyoruz? Tespit edemiyoruz. Tabii deney düzeninde hata var mı diye düşünüyorlar. Çok farklı yerlerde yapıyorlar. Çok farklı şekillerde yapıyorlar deneyi ama bir türlü batıdan gelen ışık ile güneyden gelen ışık arasında bir zaman farkı, bir faz farkı oluşmuyor ve girişim deseninde de bir kayma oluşmuyor arkadaşlar. Ve yıllar boyunca bunu deneyi denedikten sonra bu deneyi tekrarlamaktan vazgeçiyorlar. Yani ilk başta çok başarısız bir deneymiş gibi gözükse de aslında Einstein'a göre öyle çok başarısız bir deney değil. Işığın yapısıyla ilgili bize çok önemli bir ipucu veriyor diyebiliriz. Işığın yapısıyla ilgili bize çok önemli bir ipucu veriyor. Nasıl bir ipucu veriyor acaba? Yani zaman farkının oluşmaması nasıl bir ipucu veriyor acaba? Hemen bir sonraki sayfada onu görelim isterseniz. Evet, şurada öğrenelim kısmında. Öğrenelim kısmını bir okuyalım isterseniz benim aldığım kaynaktan. Diyor ki Michelson-Morley deneyi ile ışık hızının herhangi bir referans sistemine bağlı olarak değişmediği ve mutlak olduğu ortaya konmuştur. Tabii kim ortaya koyuyor bunu? Einstein. Einstein dediğimiz bilim adamı bunu ortaya koyuyor. Ne demek istiyor? Biraz daha iyi anlayalım. Işık hızının herhangi bir referans sistemine göre hızının mutlak olduğunu, değişmediğini söylemesi ne anlama geliyor? Biliyorsunuz 11. sınıfın ikinci döneminde biz bağıl hız dediğimiz bir kavram görmüştük. Neydi bağıl hız? Diyelim ki şurada bir Ahmet var. Ahmet var. Ahmet V hızıyla sağa doğru koşuyor. Sol tarafta da bir tane de Onur var. Mesela bu da Onur. Bu da Ahmet. Ahmet. Onur da Ahmet'e doğru V hızıyla koşuyor. Peki Onur'la Ahmet'in birbirine göre bağıl hızı nedir? Onur'la Ahmet'in birbirine göre bağıl hızı nedir? V bağıl hızı aslında nedir? 2V'dir, değil mi? Yani bunlar birbirlerine göre ne yapıyorlar? 2V hızıyla birbirlerine yaklaşıyorlar. Ama iş ışığa gelince demek ki öyle olmuyor arkadaşlar. İş ışığa gelince demek ki öyle olmuyor. Nasıl öyle olmuyor? Hemen anlatalım. Diyelim ki şöyle C ışık hızıyla hareket eden bir elektromanyetik dalga var. Bir ışık var. C hızıyla sağa doğru hareket ediyor. Ben de burada yani Onur olarak Onur ben de V hızıyla ışığa doğru koşuyorum. Şimdi birbirimize göre bağıl hızımızın ne olmasını bekleriz? Bağıl hızımızın ne olmasını bekleriz? V bağlı eşittir C artı V olmasını bekleriz, değil mi? Yani hızların toplamı şeklinde bir ne olması lazım? Bağıl hız olması lazım. Ama işte ışık hızına gelince artık birbirlerimize göre bağıl hız C artı V olmuyor. Ne oluyor peki? Yine bağıl hız eşittir C kadar oluyor. Yani ışığın herhangi bir ortama göre bir bağıl hızı yoktur nedir? Hangi ortamdan bakarsak bakalım, hangi gözlem çerçevesinden bakarsak bakalım, hangi açıdan bakarsak bakalım, ışığın hızı hep nedir? C kadardır. Einstein'ın bu deneyden vardığı sonuç budur arkadaşlar. Einstein bunu ne diyor? Herhangi bir referans sistemine bağlı olarak ışık hızının değişmediği şeklinde ne yapıyor? İfade ediyor arkadaşlar. Anladık mı cümleyi? Ne demek istediğimi anladık mı? Einstein'ın vardığı sonucu anladık mı arkadaşlar? Veya yine sorabilirsiniz. Evet, Esra anladım diyor. Kemal de anladım dedi. O herkes anlamış. Demek ki güzel bir şekilde açıklamışız. Peki Einstein bu teorisini oluşturmadan önce iki tane kabul yapıyor arkadaşlar. İki tane kabul yapıyor. Bu iki tane kabulü önce bir anlayalım. Sonra bu teoriyle ilgili hesaplamalara bakalım arkadaşlar. Neymiş Einstein'ın yaptığı teoriler? Bir diyor. Bir diyor. Şöyle kalemin rengini de değiştirelim. Fizik yasaları bütün eylemsiz referans sistemlerinde aynı olmalıdır. Şimdi fizik yasaları bütün eylemsiz referans sistemlerinde aynıdır ne demek arkadaşlar? Şimdi onu da bir açıklamam lazım. Tabii bunlar hepsi açıklama isteyen şeyler. Hemen açıklamasını yapalım arkadaşlar. Diyelim ki kafamızdan bir mizansen yapalım. Diyelim ki şöyle bir otobüs var. Tamam mı? Şimdi bu referans sistemlerini anlatmaya çalışıyorum. Şöyle bir otobüs var. Bu otobüs sağa doğru şöyle V hızıyla ne yapıyor? Hareket ediyor. Otobüsün içerisinde de bir tane çocuk var. İsmi Onur olsun. Onur olsun. Bir tane çocuk ne yapıyor? Elindeki topu şöyle yuvarlıyor. Elindeki topu yuvarlıyor. Böyle otobüsün içerisinde böyle bir olay gerçekleşmiş. Bir de bu otobüsün içerisindeki olayı dışarıdan izleyen bir gözlemci daha var. Böyle dışarıdan durarak izliyor. O da ne olsun? Ahmet olsun. Ahmet olsun.
Ahmet olsun. Başka gözlemciler de var. Yani otobüsün içerisinde belki olayı izleyen başka gözlemciler var. Kim var mesela? Şöyle başka bir gözlemci var. Bu da Ayşe olsun. Buna da Ayşe diyelim. Ayşe, bu da atıyorum 2V hızıyla sağa doğru koşuyor mesela. Başka gözlemciler de var. Yani arttırıyorum, hani mesele anlaşılsın diye yapıyorum bunu. Şurada bir gözlemci var. Bu da Fatma olsun. Tamam mı? Fatma olsun. Fatma da sola doğru V hızıyla koşuyor. Başka bir gözlemci daha uyduralım. Şöyle bir uçak olsun mesela. Uçak. Tamam mı? Şöyle bir uçak olsun. Otobüsün üzerinden uçan bir uçak arkadaşlar. Şöyle kuyruğu da var. Bir uçak bu. Bu da şöyle V hızıyla gidiyor olsun. Atıyorum. Uçağın içerisinde de bir gözlemci var. Şöyle atıyorum. O da kim olsun? Emre olsun. Emre'yi gördüm. Emre olsun bu da. Emre de olsun. Bunlar otobüsün içerisinde meydana gelen olayı hepsi ne yapıyorlar? Gözlemliyorlar. Gözlemliyorlar. Bu gözlemcilerin hepsi aslında nedir? Birer nedir? Referans sistemidir. Yani Onur bir referans sistemidir. İşte Ahmet, dışarıda duran Ahmet referans sistemidir. Ayşe referans sistemidir. Fatma nedir? Referans sistemidir. Emre nedir? Referans sistemidir. Emre referans sistemidir. Ve diyor ki Einstein, tüm bu referans sistemlerinde fizik kanunları aynıdır diyor. Fizik kanunları aynı olmalıdır. Yani ne demek fizik kanunları aynıdır? Onur'a göre F eşittir MA diye bir kanun varsa, tamam mı? Ayşe'ye göre de aynı şekilde F eşittir MA diye bir kanun olması lazım. Ahmet'e göre de F'e göre de F eşittir MA diye bir kanun olması lazım. Bütün bu gözlemcilere göre, yani referans sistemi demek aslında gözlemci demek. Bütün bu gözlemcilere göre F eşittir MA fizik kanunları veya diğer fizik kanunlarının aynı olması gerekir diyor. Einstein'ın yaptığı bu bir kabul arkadaşlar. Birinci kabul. Einstein'ın yaptığı birinci kabulü anladık mı arkadaşlar? Şimdi mesele biraz ciddi olduğu için teker teker soruyorum. Anlaşıldı mı Einstein'ın yaptığı birinci kabulü? Bütün fizik kanunları örnek olarak ben F eşittir MA'yı verdim. Bütün bu referans sistemlerinde gözlemcilerde aynı olması gerekir arkadaşlar. Einstein'ın yaptığı ikinci kabul, o da yukarıdaki Michelson-Morley deneyinden çıkıyor arkadaşlar sonuç. Diyor ki ışık hızı diyor, ışık hızı diyor bütün eylemsiz referans sistemlerinde birbirinden bağımsız olarak C kadardır diyor. Yani tabi burada eylemli referans sistemi, eylemsiz referans sistemi dediğimiz bir kavram var. Onu da söyleyelim önce. Kalemin rengini değiştireyim. Mesela ne olsun? Yeşil olsun. Mesela olay nerede gerçekleşiyor? Topun hareketi nerede gerçekleşiyor? Otobüsün içerisinde gerçekleşiyor. Otobüs burada nedir? Eylemli referans sistemidir. Eylemli. Eylemli veya öz referans sistemi de diyoruz buna. Öz referans sistemi. Bu otobüs nedir? Eylemli referans sistemi. Diğer gözlemciler Emre, Fatma, Ahmet, Ayşe, bunların hepsi nedir? Eylemsiz referans sistemidir.
Eylemsiz referans sistemi, eylemsiz. Eylemsiz referans sistemi. Neden? Eylem bunların bulunduğu ortamda değil de otobüsün bulunduğu, yani Onur'un bulunduğu ortamda gerçekleştiği için Onur'un bulunduğu ortama eylemli diyorum. Diğerlerine de eylemsiz referans sistemi diyorum. Diyor ki ışık hızı, yani şöyle bir ışık düşünelim. Şöyle dalga hareketi yaparak ilerleyen, C hızıyla ilerleyen bir ışık düşünelim. Bu ışığın hızı Onur'a göre de C kadardır. Fatma'ya göre de C kadardır. Ahmet'e göre de C kadardır. Emre'ye göre de C kadardır. Yani hangi gözlem çerçevesinde olursanız olun, hangi bakış açısında olursanız olun, ışık hızı hep C kadardır diyor. Einstein'ın ikinci kabulü arkadaşlar. Yukarıdaki Michelson-Morley deneyine bağlı olarak. Biraz saçma geldiğinin farkındayım. Biraz saçma geldiğinin farkındayım ama Einstein diyor ki bu deneyden başka sonuç çıkmaz diyor arkadaşlar. Anladık mı ikinci kabulü? Einstein'ın yaptığı ikinci kabulü anladık mı arkadaşlar? Anlaşıldı gibi gözüküyor. Peki, çok güzel. Einstein'ın yaptığı ikinci kabulü de anladıysak o zaman ne yapabiliriz? Teorinin diğer konularına da ne yapabiliriz? Geçebiliriz. Evet, devam ediyorum o zaman. Evet, üçüncü bir mesele daha var. Einstein'ın eş zamanlılık dediği bir düşünce deneyi var arkadaşlar. Eş zamanlılık dediği bir düşünce deneyi var. Bu olayları anlamak için farklı gözlem çerçevelerinde, farklı referans sistemlerinde meydana gelen olayları anlamak için Einstein'ın kullandığı bir düşünce deneyi arkadaşlar. Mesela şurada görüyorsunuz. Bir tane V hızıyla sağa doğru ilerleyen bir vagon var veya bir araba var. Öyle de düşünebilirsiniz. Vagon V hızıyla ilerliyor. Vagonun bu hareketini inceleyen iki tane gözlemci var. Hangi gözlemciler var? Vagonun içerisinde B noktasında bir gözlemci var. Bir de vagonun dışında A noktasında durumu inceleyen bir de bir gözlemci var arkadaşlar. Bu gözlemciler vagonu incelerken, vagonun hareketini incelerken dışarıdaki gözlemciye göre aynı anda hem arka ucuna hem de ön ucuna düşen iki tane yıldırım var arkadaşlar. Bu yıldırımlar şu dışarıdaki gözlemciye göre aynı anda düşüyorlar arabanın üzerine. Şimdi bunlar aynı anda düşerken şu vagonun içerisindeki gözlemci ise olayı nasıl algılıyor? Şimdi bu düşen yıldırımlardan gelen ışınlar var. Gözlemciye doğru geliyorlar. Ön tarafa düşen yıldırımdan gelen ışınlar B noktasındaki gözlemciye daha önce ulaştığı için B noktasındaki gözlemci ne oluyor? Sanki ön tarafa daha önce yıldırım düşmüş gibi algılıyor arkadaşlar. Anladık mı? Halbuki dışarıdaki gözlemciye göre bu yıldırımlar aynı anda düşmüş ama B noktasında, yani içeride bulunan gözlemciye şu öndeki yıldırımlar daha önce ulaştığı için, neden? Çünkü araba ön tarafa doğru hareket ediyor. Öndeki yıldırımdan gelen ışınlar daha önce ulaştığı için B noktasındaki gözlemci ne yapıyor? Sanki ön taraftaki yıldırımın daha önce düştüğünü algılıyor. Buna eş zamanlılık prensibi diyor Einstein veya eş zamanlılık düşünce deneyi diyor. Yani bu deneyde vurgulanmak istenen nedir?
Olayların sırası gözlem çerçevesine göre değişebiliyor arkadaşlar. Einstein ne yapmak istiyor? Bu deneyle bunu vurgulamak istiyor arkadaşlar. Anlaşıldı mı mesele? Eş zamanlılık meselesi anlaşıldı mı arkadaşlar? Anlaşıldıysa bir okey yapalım. Eda Nur anladım diyor. Evet. Kemal de anladım diyor. Tamam, güzel. Anlaşılmayan bir şey varsa yine sorabilirsiniz arkadaşlar. Yani bunu sormakta sıkıntı yok. Peki gelelim esas meseleye. Esas meseleye. Niye? Zamanın göreliliği meselesine arkadaşlar. Yani teorinin de zaten açıklamada dananın kuyruğunun koptuğu nokta burası ve teorinin de en ilginç noktası burası arkadaşlar. Nasıl en ilginç nokta? Ona bir bakalım isterseniz. Tabii bu noktaya geçmeden önce kaydı yenilesek mi acaba diye düşünüyorum. Çünkü neredeyse yarım saat olmak üzere. Bir kaydı yenileyelim. Zamanın göreli meselesini de öyle yapalım. Evet.